Arkadaşlar, hepinize merhaba. İkinci videoma hoş geldiniz. Şimdi ben size biraz bir şey göstereceğim. Babam bana bunda bir tane maske almış. Çok gerçekten çok kötü. Ama birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Bir saniye. Ana. Arkadaşlar, takıyorum ve size şey, nasıl arkadaşlar, değiştirelim. Nasıl ya? Gerçekten. Bir de geç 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 geç. Bak, en güzel bu arkadaşlar. Gerçekten. Lavablarım da oldu. Gerçekten bayağı güzel. Lavablarım da oldu. Yani gerçekten güzel bir şey sahip. Nasıl arkadaşlar? Bu halim mi daha güzel? Bu halim daha güzel. Bu var arkadaşlar. Bu var. Ah, palyaço. Arkadaşlar, bu benden size gelsin. Yıldız var. Aa, bal kabağı. Ağla bebek. Ağla. Aa. Benim kızlar yaparken bayağı güzel. Yani böyle şeyler var. Kapatalım. Bayağı güzel. Babamla da yurt dışından aldı. Her şeyi yurt dışından aldı ama çok güzeldi. O zaman bay bay.